Evet babacığım. Bak bakayım baba. Babacığım.
Bir şey anlatmaya çalışıyor.
Biz hangi konuda anlaştık seninle?
An...
Peki sence ne anlatacak?
Baba ben anladım.
B- Bir bak bakayım babaya. Hangi konuda anlaştık seninle?
Ya üstüne, üstünü yırtacak mısınız?
Bence yine anlatacak.
Hayır, yırtma. Yırtma üstünü. Yırtma.
Baba öyle diyor.
Neden gitti?
Öyle demiyor.
Neden o şekilde?
Anlat bakayım. Biz hangi konuda anlaştık seninle?
Neden kendini astı ki ha?
Yırtmadım.
Neden tek kelime not bırakmadı?
Şşt. Hangi konuda anlaştık?
Hiçbirinin bir açıklaması yok.
Yırtmayacağım.
<laughs> Hayır. Dedeyi
Üzmeyin.
güzel güzel söyle. Dedeyi, babaanneyi, onlardan bir şey
Üzmeyeceğim. Üzmeyeceğim. Üz, üz, istemeyeceğim.
istemeyeceğiz. Bir şey isteyeceksek anneden babadan istiyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Peki bu dedeyi seviyor musun?
Hı hı.
Babaanneyi?
Hı hı.
Hadi iyi akşamlar da onlara.
İyi akşamlar babaanne.
Bu santralin ilk planları bin dokuz